Merhaba arkadaşlar. 17 Ocak Perşembe günü ne gibi gökyüzü hareketleri etkili olacak gündemimizde, bunlardan bahsedeceğim sizlere. Genelde günlük yorumlarda ayın hareketlerine bakıyoruz. Diğer gezegen hareketleri tabii ki her zaman bizi etkiliyor ve mevcuttur, ancak bunlar zaten uzun vadeli haftalık, aylık veya yıllık etkiler olduğu için bunlardan genelde haftalık yorumlarda, aylık yorumlarda veya yıllık yorumlarda bahsediyor olacağım için burada sadece o günün değişken etkilerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Perşembe günü sabah saatlerinde Ay İkizler Burcu'na geçiyor ve Plüto'yla güzel açısı mevcut. Dolayısıyla sabah saatlerinde kalıcı işler, değişimler adına adımlar atılabilir. Daha sonra ay açısız şekilde hareket edecek arkadaşlar. Bir müddet öğle saatlerine kadar, saat 12-13'e kadar ayın çok fazla etkisini ve açısını göremeyeceğiz. Saat 13 civarında Ay Venüs karşıtlığı açısı oluşuyor ve tüm gün boyunca etkili olacak bir açı bu. Dolayısıyla ikili ilişkilerde, özellikle eşimizle, sevgilimizle, partnerimizle olan ilişkilerimizde gerilim hissedebiliriz. Biraz daha duygularımız karışık olabilir. Biraz daha gelgitler yaşayabiliriz. Öğleden sonra ikili ilişkilerde gerilimlere dikkat edeceğiz arkadaşlar. Çünkü duygularımız karışık olabilir. Dediğim noktaya dikkat edersek özellikle ikili ilişkilerle alakalı sıkıntıları konuşmakta, paylaşmakta öğleden sonrayı tercih etmezsek, hatta bu dediğim gibi tüm gün boyunca etkili olacak bir durum. Dolayısıyla Perşembe günü öğleden sonra ikili ilişkilerle alakalı meseleleri halletmek için çok uygun bir an olmayabilir. Tartışmalara, gerilimlere açık olabiliriz. Buna dikkat edelim. Ay Venüs karşıtlığı devam ederken akşam saatlerinde Ay ile Neptün'ün bir kare açısı söz konusu olacak. Kare açı tabii karşıtlıktan daha çok gergin bir açıdır. Dolayısıyla biraz hayal kırıklıkları, karşımızdaki insanı veya karşımızdaki projeyi fazla idealize etmiş olmaktan dolayı yaşamış olduğumuz travma gibi hayallerimizin gerçekleşmemesi, efendim işte karşımızdaki insanı farklı bir noktaya koymamız gibi böyle çok fazla içselleştirdiğimiz, belki de çok fazla büyüttüğümüz, çok idealize ettiğimiz durumlarla karşılaşabiliriz. Yani mevcut durum aslında o kadar abartacağımız büyüklükte olmayabilir, ancak biz çok fazla bunu abartmaya meyilli olabiliriz. İşte aldatılmış veya aldatmış, kandırılmış veya kandırmış gibi etkilere açık olacağımız için Saat akşam saatlerinde özellikle 18-19'dan itibaren dediğim gibi çok fazla bir şeyleri idealize etmemeye, çok fazla bir şeyleri içselleştirmemeye dikkat edelim. Neptün burada kafamızı karıştıracak. Sanki kandırılmışız, sanki yalan söylenilmiş bize gibi hissettirebilir. Dolayısıyla bir takım hayal kırıklıkları ve duygusal melankolik durumlar yaşamak istemiyorsak akşam saatlerinde çok fazla her şeyi büyütmemeye, çok fazla içselleştirmemeye ve kişiselleştirmemeye gayret göstermeliyiz diye düşünüyorum. Evet, bundan birkaç saat sonra Ay ile Jüpiter'in karşıtlığı da söz konusu olacak. Dolayısıyla yine kendimizi şanssız, kısıtlanmış bir takım konularda engellenmiş hissetme durumumuz söz konusu olabilir. Kısacası Perşembe günü özellikle öğle saatlerinden sonra ve bilhassa akşam saatlerinde duygu durumumuz oldukça karışık olabilir. Yani bizi zorlayan durumlar aslında hani bizi düzlüğe çıkaracak durumlardır, ancak o esnada o anı yaşarken bunları fark etmeyebiliriz. Aslında gerilimli açılar, karşıt açılar, kare açılar bazı şeylerin farkına varmamız açısından olumlu açılardır, zorlayıcı olsa da. Ancak dediğim gibi o anın içinde bulunduğumuz süreçte o durumu çok fazla büyütme imkanı da getirecektir bizlere. Dolayısıyla Perşembe günü özellikle saat 13'e kadar işlerimizi halletmekte, toparlamakta fayda var. Sabah çok erken kalkıyorsak sabah saatlerinde güzel enerjilerimiz söz konusu. Saat sabah 6 gibi, 7 gibi, 8 gibi. Ancak akşam saatlerinde biraz fazla duygusal, fazla dengesiz veya karşımızdaki insandan fazla beklenti içerisinde olma durumumuz söz konusu olabilir. Bunları çok fazla üzerine gitmeden atlatabilirsek Perşembe gününü güzel bir şekilde geçirebiliriz diye düşünüyorum. Diğer günlerin videolarında görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız ve videomu beğenirseniz çok sevinirim. Hoşçakalın.